Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ın en iyi oyuncusunu izleyeceksiniz. Arkadaşlar öncelikle bir kendimle karar aldım. Güzel, eğlenceli, artı oryantal bir video çekmeye başlayacağım. Yani sıkılmayacağınız bir video olacak. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Siz de bir like atın artık tabi. Bekliyorum.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Selam bebek. Şimdi bu oyunda bir taktiksel bir... Ne yapıyorsun lan bu? Aşkım oh.
A gelin.
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım.
Oğlum tabanca.
Sana bir tokat.
Bakın şimdi bakın. Bak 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 bak. Ah. Yok adam. Şimdi burada genellikle ya sağda, evet gördüğünüz kadarıyla tüm becerilerimi şu an burada da bir adam olması lazım.
Gelin A'ya yardıma. Işınlandı.
Adam modemi söktü
Jet dön Jet can bir.
As.
götürüyor.
Pu. Şimdi öncelikle bir ilk el olabilir böyle şeyler. Çünkü ilk şeyin günahı olmaz.
Arkadaşlar saat iki buçuk oldu. Ayıptır artık.
İkinci şeyin günahı olmaz.
Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım.
Üçüncüde başlarmış.
Bizden hiçbir bok olmaz.
Allah'ım güç. Dur lan.
Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.
Şimdi bu nedir? Öncelikle çözemedim bunu.
Hani beni yalnız başıma bırakmayacak mıydınız?
Çık lan. Çık. Çık lan lan lan. Abi ölmek istemiyorum.
Ya.
Ana.
Ya. Jet sen niye canın birken kaçıyorsun? Bizde niye iki tane ping bin adam var ya?
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Etti iki. Şimdi elde var. ikide sıfır. Yapacak bir şey var mı? Var. Şu anda üçüncü eldeyiz. Şimdi birazdan başlıyoruz. Yavaştan bir alttan ocağı açalım, tamam mı?
Dondurmacıyım ben.
Aa. Oh dediğinizi duyabilirim buradan. <laughs> Öldük. Ölmedik lan. Oğlum ses yapma lan. Lan zibidi. Şşt. Ne diyor lan bu, çaylak mı?
Gir gir gir.
Vallahi aldım bak.
Ama ne yap?
Ver Allah'ım ver.
Oğlum çok iyiyim lan.
Kanka ne yaptın ya?
Buna bir gaz verdim şimdi bak. Önden gidiyor, tamam mı? İzleyin. Geberecek. Bak bak bak. Bak bak kaptırdı gidiyor kendini, izle bak. Bak. <laughs> Ha. Baba o.
Güzel.
Lan ne güzel lan salak. Oğlum bak. Of of, şu özelliğe bayılıyorum bak şimdi. Lan dur lan. Şu.
Ya.
Spike A'da düştü.
Oo!
Güzel.
<laughs> Oğlum bu neydi lan? Evet. Babaların ruhu geldi <laughs> öldürdü beni. <laughs> Şimdi daha demin bir şey yaşadım. Tam öldüğümde bizim adamlar gidiyor adamların karşısına, tamam mı? Bizde bir tane andaval var. Şu bilmiyorum şu anda hangisi, hangi andaval. Diyor ki savunun aslanlarım diyor bak. Kesin o daha demin götünü kaldırdığım yavşak. Herhalde kendini başkomutan sanıyor bu adam. Şimdi onun hangisi olduğunu çözeceğim.
Beri bak beri beri.
Başkomutan ses ver bakayım bir.
Ya harbiden mi? A site. Ee, bir kişi
Lan ne? Oğlum sen kime aşıksın ya? Hadi oğlum biriniz ölün de silahınızı alayım.
ne dedi?
Eri. Oh.
Ulan ne yaptınız? Beyler A fake B yapak mı?
Oğlum dur ya, kızla konuşuyorduk.
A'ya giriyormuş gibi yapın abi, ses verin.
Ah, bu yavşak işte bak, sesini tanıdım. Vallahi bu işte. Zeyner Zeyner. Zeyner işte.
Ulan başladı ya. Tahmin et.
Kanka desene hani savunun aslanlarım der misin bir?
Spike A'da düştü.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Oo. La oğlum yardıma gelin la.
Arkadaşlar ayıp oluyor. Son oyuncu.
Lan oğlum böyle olmaz. Vallahi böyle olmaz. Bak şu anda altıya üç oldu.
Ya.
Yani şu taşın altına bir elimizi sokup kaldırmamız lazım. Kalk lan. Kaldırmamız kalkmıyor arkadaşlar. Bu maçı kaybedeceğiz. Allah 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 Allah. Lan lan lan.
Tamam dönün B'ye, dönün B'ye, dön dön B'ye dön.
Lan taş. Lan ben buna küfür ederim.
Hop hop. Ne yap ne yapıyorsun lan manyak? Lan yürü git. Aa deli lan. <laughs>
Aynen. Jet at, atsana sovaya.
Arkadaşlar daha demin iç ses konuştu, dedi ki arkanızdayım dedi. Ondan sonra dedi ki şaka şaka dedi. Çünkü önünüzdeyim dedi. Ne demek şimdi? Ne arkadan mı? Ben anlamadım da bu işten.
Beyler.
Ya so tövbe estağfurullah.
Bana yakın oynayın ki diriltebileyim ya.
<laughs> Ya siktir lan.
Siktir be Rıfat abi.
Duydunuz mu lan? Bana yakın oynuyorsun diyor. Ben sizi delirteyim diyor. Lan sen kimsin lan? Yavşak. Sen kimsin oğlum?
B ön giriş.
Aşağı. Boş boş bak, benim ağzım sinirim bozuldu şu anda. Şimdi şu anda buradan ilk defa geliyorum. Nasıl bir duygu? Güzel bir duygu. Çünkü yürü, yürümediğim yollarda yürüyorum şu anda. Bizim bu andaval burada. Bu muydu lan? Değil bu. Of, bayılıyorum şu harekete ya. Oh.
Ya beyler hiç mi bakmıyorsunuz ya?
Ne diyorsun oğlum ya?
Jet solunda.
Gel.
Kim götümü elledi beni? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Sol.
Şimdi arkadaşlar yani ilk başta hatırladığınız gibi çok fena bir şekilde kaybediyorduk. Ama benim dualarım, benim ilahilerim, dur başka bir şey bulamadım. Ne, her neyse işte.
Yeah, dondurma. Ey, dondurma.
Allah razı olsun.
Wow, dondurma.
Öne geçtik.
Yeah, dondurma.
Şu anda öndeyiz. Evet, şu anda kendimi hani balkon konuşmasında gibi hissediyorum. Onun için yavaş yavaş konuşuyorum. Çünkü senin yenilmez bir zekan var.
Ulan bırak!
Evet. Şunu alırsak alırız.
A mı?
Evet, kaç. Şimdi buradan geçeceğiz. On, yine aynı yere geldik.
Aynen ha.
Evet, buradan gidiyoruz şimdi, tamam mı? Bak taktiğe bak şimdi, iyi izle. Buradan gidiyoruz. Adamlar tahmini bir şekilde şu sol tarafta. Biz ne yapacağız? Bir bok yapamayacağız.
Selamun aleyküm.
Evet, bir tane andaval aldık. O da demek ki adam mıydı lan?
Abi nerede bu adam ya? Tamam çık lan salak.
B dönmüş olabilir.
Evet şimdi. Bizim bu andavalı yakalamamız için güzel bir plan hazırlamamız lazım. Şimdi şu gidiyor bizim diğer tarafa.
B gelmiş.
Ya,
Dur erken çıkıp vuracağım.
<laughs> çok zeki bak bu konuşan arkadaş.
Sakatım ben.
Son otuz saniye.
Bak ben dedim size ama zeki diye dedim yani. Adam var ki konuşuyor. La oğlum ben daha demin adama laf atıyordum. Baktım ekranda koskocaman zafer yazısı çıktı. Ama ben size dedim arkadaşlar bakın. Bizimle uğraşılmaz. Tabi tanımıyordum takım arkadaşlarım ama yani o özgüveni gördüm onlarda. İlk başta birkaç el verdik ama lakin ben dua edene kadar ondan sonra yüzümüz güldü ve yedi altı kayıp kazandık. Pardon kaybettik. Allah dedi diyor az kalsın bana. Kazandık arkadaşlar. Evet videomu sevdiyseniz yani eğer ki böyle eğlenceli videolar gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayınız. Hepinizin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, kardeşlerimin de yanaklarından öpüyorum.
Olur olur yeriz yeriz.
Furkan'dan selam, güne devam.